Avrupa'ya kadro iletilmeden önce böyle bir hamle geldi Fenerbahçe'den.
Şimdi bu hamleyi biraz şey değerlendirmek lazım, totalde değerlendirmek lazım. Yani ilk transfer dönemi başlamadan evvel kime sorarsan sor Fenerbahçe'nin çok iyi bir santrafora, bir tane sol beke ihtiyacı var. Öncelik olarak bu iki bölge konuşuluyordu ama hoca e, bir bildiği vardır diyoruz artık. Tabii ki tam anlamıyla e, Sayın Başkan Ali Koç e, muhtemelen hocayla yapmış olduğu görüşmelerde bu, bunlar da konuşuldu tabii ki. Hocanın ne istediği, nasıl e, oyunculardan hoşlandığı, hangi modelle oynatmayı düşündüğü, ilk planda kendisinin getirebileceği oyuncular gibi e, teknik detayları, ince detayları konuşmuşlardır diye tahmin ediyorum. E, işe oradan bakacak olursak, yani mevki olarak anormal ihtiyacı var mıydı Joshua King'e mevki olarak? Yani birinci sırada gelmezdi diyebilirim ben ama tabii ki bir fırsat transferi senin söylemiş olduğun gibi. E, sonuçta ne olursa olsun e, Premier Lig'de oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Her ne kadar inişli çıkışlı grafikler olsa da mesela Bournemouth yıllarında e, zaman zaman çok önemli maçlar oynadığını hatırlıyorum ben. Yani özellikle performansı iyi ve istikrarlı maçlarını hatırlıyorum. Skora katkı ettiği maçlarını hatırlıyorum. Ama e, o bir türlü istikrarı yakalamayan bir oyuncu oldu. E, aradığı santrafor mu diye yazmışız oraya biz. Sa- zaten tipik bir santrafor değil oyuncu, herkesin hemen hemen herkesin e, yorumladığı gibi. Oyuncu kanatlarda oynamayı daha çok seviyor. Yani hem kendi takımı, şimdi mesela son senesine bakıyoruz. Son senesinde e, Dennis'le beraber oynadı. Kulüp Brugge'den aldıkları bir oyuncu ki o daha önde oynayan bir oyuncu. O da çok iyi bir oyuncudur. Daha evvel Bournemouth yıllarında Callum Wilson'ı hatırlıyoruz. Hatta Dominic Solanke ile beraber, Solanke zaman zaman forma şansı buluyordu, bulmuyordu. Joshua King ağırlıklı olarak biraz daha sola yakın, biraz daha iç tarafta gibi. Yani ne santraforun arkasında gibi ne tam anlamıyla bir kanat oyuncusu gibi. Oralarda gezen, ağırlıklı olarak kanatta oynamayı seven bir oyuncu. İşe oradan bakacak olursak bir zenginliktir tabii ki. Eğer Fenerbahçe takımı Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa, ki aşamalardan geçmesi lazım tabii ki. Çok çok önemli bir rotasyonu olması lazım elinde. O anlamda iyi bir transfer tabii ki. Ya da o sene bu sene diyorsa ki diyorlar, yine rotasyonda oynanacak olan, Türkiye Ligi'nde oynanacak olan maçlarda değişik oyunculara şans vereceğini düşünecek olursak Joshua King de gayet rahatlıkla bu rotasyonun içinde olabilecek, zaman zaman skora etki edebilecek. Ama bence en önemlisi Jesus'un oynatmayı düşündüğü model önde iki kişi ya ya da bir iki kişi gibi e, Bruma'yla bunu olmadığını düşünüyorum ben. Hoca da olmadığını düşünüyor herhalde ki Bruma'yı son maçında yine kanatta oynattı. Kalabalıkta çünkü sıkışan bir oyuncu Bruma. Sonra Rossi'yi düşündü ama Rossi'yi santraforun yanındaki oyuncu değil de etrafında gezinen oyuncu gibi düşündü. Bence tuttuğu o aslında. Rossi iki maçta ilk performans sergiledi. O taktikle, yani hocanın o mantığına baktığımız zaman Joshua King de hem Callum Wilson'la oynadığı maçlar olsun, Solanke ile oynadığı maçlar olsun, kendi ülke milli takımında iki tane kule var zaten. Onlarla oynadığı maçlar olsun, Sörloth ve Haaland'ı kastediyorum. Ee, o oyuna yakın bir oyuncu. Ee, etki edecektir tabii ki. Artık Fenerbahçe takımı şunu düşünüyor bence.
Ya alıyoruz bu kadar çok, hani orada bir sıkışma var diye hepimiz konuşuyoruz ya. Ya alıyoruz bu oyuncuları ama dört tane beş tane maçı bize alabilirse eğer üç tane dört tane maçı biraz dinlensin, öbür kenardaki girsin alsın gibi. O zenginliği düşünürken e, kadro idaresi de çok çok önemli hale geliyor tabii. E, idare edilecek, edilecek mi edilmeyecek mi gibi. Orada da işte çok deneyimli ve tecrübeli bir teknik direktör var tabii ki.
Canlı görüntüleri bu arada ekrana getirdik e, diye hemen düzeltelim. E, devre arasında ekrana gelmiş. Biz aşağıda görüntüleri hazırlarken, bu görüntüleri ekrana getirirken, e, bu program için hazırlanırken e, Doruk da canlı yayında Joshua King'in gelişini anlatmış. Onu söyleyelim. E, bu görüntüleri e, ikinci kez ekranda görüyorsunuz. T R T'de, T R T Spor'da daha da çok göreceksiniz. Ömer Rıza da bu arada mesaj atıyor bana Joshua King'le ilgili olarak.
Ne diyor? Bilgisi var mı, özel bir bilgisi?
Şu anda. Tabii ki yani Watford'da e, çalıştıkları için genel olarak özel derken karakteriyle ilgili çok e, iyi bir oyuncu diye söyledi, mesaj attı. Onun mesajını okuyalım hemen.
Olur.
E, karakteri çok iyi, iş ahlakı üst düzeyde e, ama sanırım çoğu oyuncu gibi oynamadığında bazen standardında e, bir düşüş olabiliyor. E, İngiltere'de Championship'te e, oynamak istemedi e, ve bir de maaş düşüşü söz konusu olacaktı. Bu sebeple bundan mutlu olmayacaktı. Bu ayrılık kaçınılmazdı demiş. E, iyi bir oyuncu, takım için çok çalıştığını söyleyebilirim. Topu iyi tutabiliyor, başkalarını, diğer oyuncuları e, oyuna sokabiliyor. Onların rahatlamasını sağlayabiliyor. Ceza alanı içinde gol atabilir ama ceza alanı dışından çok fazla gol atacağını düşünmüyorum. Gol atamaz. Böyle bir e, durumu söz konusu değil. Çok az atar demiş. E, rakibe baskı yapmak ve onları hataya zorlamak için de e, çok iyi bir mental güce sahip. Fizik olarak da iyi olursa bunu yapabilecek bir e, oyuncu olduğunu düşünüyorum. E, ve iyi bir zamanlayla, zamanlamayla savunma arkasına koşuları gayet güzel Joshua King'in. Bence en önemli özelliklerinden biri de bu. Zamanlamayı çok iyi yapıyor demiş Ömer Rıza.
Şimdi orada şu çok önemli tabii. Ömer Rıza tabii çok vakit geçirdi ama biz de çok maçını izledik, katılıyorum. Rakibin arkasına koşu da yapıyor tabii oyuncu ama ağırlıklı olarak topu aldı gitti mesela. Sol kanattan aldı topu içeri kat etti. Ya da önündeki oyuncu geçtikten sonra yaptığı ikiye birlerle çok iyi giden, rakibin arkasına sarkabilen de bir oyuncu aynı zamanda Joshua King. E, detayı çok güzel. Arkadaşlarının da işin içine, işini çok işin içine sokması. Mesela kanatta oynamayı seviyor dedik. Zaman zaman hep dikine giden bir oyuncu olmadığı için içeri girdiği zaman orada orta saha oyuncularıyla da çok fazla alıp alışveriş yapabilen, yani orta sahada da pas trafiğinin içinde olabilen bir oyuncu. Aynı zamanda önündeki santraforla da ilişki içinde olan bir oyuncu. Alıp vermesi gibi, duvar olması gibi ya da santrafora top gittiği zaman işte o zaman Ömer Rıza'nın dediği gibi arkaya yapmış olduğu koşular gibi.
O zaman ana